Merhaba.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyim?
Nehircan.
Yuşa Tepesi'ndeki ziyaretleriniz size neler hissettiriyor acaba?
En son geldiğimde Cuma günü geldim. Arkadaşlarımla aslında buluşup Beykoz'a kahvaltıya gelmiştik. Brunch'a daha doğrusu. Birdenbire Yuşa'ya gelme niyeti içimize hepimiz aynı anda geldi. Hadi kalktık kahvaltıdan buraya geldik. Geldiğim anda daha kapıdan girerken den çıkana kadar o arada abdest aldık, namazımızı kıldık, dualarımızı ettik uzun uzun gün batımından önce. Bütün vücudum hep diken diken, inanamadım. Yani o kadar etkilendim ki bugün ikinci ziyaretim, 3 kereye tamamlamayı düşünüyorum. Perşembe günü yurt dışına gideceğim. Ocak'ta döndüğümde 3'ü artık tamamlamak nasip olacak. Allah kabul etsin. <laughs>
Allah kabul etsin. Bizimle paylaştığınız için duygularınızı çok teşekkür ederim. Hangi ülkeye gideceğinizi sorabilir miyim?
Rica ederim. Hollanda'dayım. Hollanda'dan Ocak ayında dönüş yapıyoruz. 2,5 yıldır oradaydım. <laughs>
İnşallah sizin için her şey gönlünüzce olsun.
Amin, amin.
Çok teşekkür ederiz duygularınızı paylaştığınız için.
Çok rica ederim. Rica ederim.